Evet arkadaşlar, artık da videomuzun sonuna geldik. İki tur oynadık. Birinde üçüncü olduk, birinde altıncı ama bayağı iyiydi arkadaşlar. O zaman şu kutumuzu da açıp videomuzu bitirelim. Evet. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar, bugün de sizle birlikte Zooba oynayacağız. Arkadaşlar, ben biraz oyuna alıştım. Siz yokken iki tur oynadım. İkisinde de birinci oldum arkadaşlar. Şöyle şuradan da kasamızı açalım. Arkadaşlar, niye açılmıyor kasa? Bu kasa. Neyse. Evet arkadaşlar, şuradan ödüllerimizi de alalım. Şu 100 altını alalım. Böyle kupa olayı var oyunda. Böyle karakterler var. Bir sürü karakter var. Evet, şimdi biz bu tilkiyiz. Ve o zaman ilk turumuza, maçımıza başlayalım. Evet, şimdi başlayacağız. Tehlikeli standart. 33 kişi 35'e kadar şu an gelecek birileri. Evet, başladı. Şuradan alalım hemen. Silahları toplayacağız arkadaşlar çok güzelce. Şunu direkt bombayı da aldım. Şu daha iyi, bunu alalım. Bu mızrak alınıyor mu? Yok. Ne alınıyormuş? Aha da bir adam. Şu ne, bu alınıyor mu? Bu Goat adlı arkadaşımız ne yapıyor orada? Neyse ya, ona takılmayacağım ben, şöyle gideyim. Şuradaki oku alacağım. Oku da aldık. Hep böyle çalılar haritalarda pusuyorlar. Çok sıkıntı. Ama biz de pusacağız şöyle. Şuraya pustum. Oha, herkes burada. Şöyle. Benim daha deminki yer çok güzeldi. Oraya pusacağım ben. Tabii orada da bak şu adam var.
Aha da burada kaç. Kaç kaç. Şu an çok kötüyüz. Yemek bulmalıyız arkadaşlar. Ya aman yemek diyorum. Can kiti. Çünkü canımız bayağı. Şimdi kesin oradan geliyordu. Oo, şunu alalım. Ama zamanımız da kalmadı. Bayağı canımız az. Aha. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Şuraya girelim mi? Burada kayıyoruz ve hızlı koşuyoruz. Aha, bak o oyunun başından beri gördüğümüz adam. Goat yazıyor üstünde. Ya bir can yardım şeyi yok mu ya? Şuralarda hep arıyorum ama yok. Aha da buradan da bu geliyor. Ne yapalım arkadaşlar? Öleceğiz galiba. Aa, şu Goat yazılıyı burada bırak direkt. Allah kaç. Bari ikinci olalım arkadaşlar ya. Birinci olmamız zor ama ikinci olabiliriz belki. Gelme gelme. Hayır, ortada kaldım ya. Goat beni öldürdü. Bakalım kim birinci olacak. Evet ve neyse güzel bari. Goat birinci olmadı. Yine de üçüncü olduk, iyi yani. Şöyle menüye geçelim. Tekrardan savaş diyelim. Tamam, şöyle savaş dedik arkadaşlar. Zooba'yı da oynamamı dediğim gibi bir arkadaşım istemişti. Ben de hemen onu kırmadım. Oynuyoruz. Ve sizin için yani güzel yorum alırsa, güzel like alırsa, güzel izlenme alırsa arkadaşlar tabii ki de böyle videoların devamını çekerim. Lan direkt adamın yanında başlattı beni. Şu an çok kötü yerdeyiz. Koruma lan bunlar bizi öldürmüyorlar.
Çok saçma. Dur şuradakini alayım. Ana can falan düşüyor. Şuna bak. Şuraya birisi girdi gördüm. Şöyle. Direkt bu tarafa geçtim. O gelsin, ben onu bombalayacağım şurada. Şöyle. Şunu alalım. Güçlenelim daha çok. Hoppala. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Of şunu alalım. Şuradan bomba attım ona. Şuraya saklanacağım. Tamam, burası güzel. Burada alanın gelmesini bekleyeceğiz. Daha 10 kişi varmış. Şurada bekleyeyim, belki şuradan gelen birisi olur. Daha kimse yok. Gelen olsa bile alanda kalacak. Buraya da ateş, yani alan geliyor arkadaşlar. Yani burada durmak da çok iyi değil. Birazdan burada ölecek, gidecek. Şöyle alanın yarısı gitti diyecektim, çeyreği gitti. Şöyle şurada duracağım. Alan bana çok yaklaştığında direkt gideceğim. Denizin karşısına mı geçmem lazım? Evet. Aha! Alan denizin karşısında ve ölüyoruz. Şöyle önüme koydum şunu. Ölmek istemiyorum. Vallahi buraya geldim, yoksa ölüyordum. Evet, şurada alan da geliyor. Şurada birileri var diye bak, tam şurada birileri var diye korkuyorum. Tam alan geldiğinde o hızlı uçmayı basacağım şöyle. Oha! Helal olsun arkadaşlar, çok güzel öldürdü bizi. Vallahi kesti. Altıncı olduk ama.